Türkiye Klinikleri Televizyonu'nun düzenlediği Fark Yaratanlar programının bir başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün hepimiz için çok değerli bir konuğum var. Çocuk cerrahisi uzmanı ve Profesör Cahit Tanyel.
Ben 1954 yılında Eskişehir'de doğmuşum. Eskişehir'de doğduktan kısa bir süre sonra babamın işi münasebetiyle Kütahya'ya gitmiştik.
Örneğin öğretmenlerimiz 24-25 yaşındaydı o yıllarda.
Tabii, tabii.
Bizden 7-8 yaş büyüktüler sadece.
1980 yılında Türkiye'nin uluslararası yayın sayısı 436.
Evet.
Yani Türkiye bu durumda. Ondan sonra işte biz ilk defa fıtık keselerinin hepsini ben o zamandan beri nasıl atılıyor diye Hamza'nın sayesinde o fıtık keselerinin hepsini bir sıvı azotla dolduruyorduk, donduruyorduk işimize yarar diye. Amacınız neyse önce bu amacınızı belirleyip ona göre elinizden gelen çabayı yine amacınız neyse ona göre göstereceksiniz.
Bu oturumu burada kapatıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.